Evet, merhabalar herkese. Az önce burası tam olarak alev alev yanıyordu. Olay nasıl gerçekleşti gördünüz mü acaba?
Buradan sayın izleyicilere de sesleniyorum. Bu Ediz doktorun ben ta anasının amına koyayım, tamam mı? Bu, bunu, bunu sikeceğim müsait bir zamanda. Teşekkürler.
Efendim yani burada bir kişi sigara içti sanırsam. O sigaranın külleriyle beraber e, bir çeşit tabi e, yanıcı maddeler de buraya döküldü. Bir anda alev almaya başladı. Yani insanlar korku, heyecan, aynı zamanda da böyle titremeyle beraber burada kaçışmalar sürdü. Alevler iyice büyüdü efendim. İtfaiye ekipleri çok geç olay yerine intikal etti. Bunun bilgisini vereyim. Çok geç geldiler ve...
Geç mi geldiler?
Çok geç geldiler. Yani e, neredeyse şu ilerideki korkuluklardan buraya kadar tamamen alev almış durumdaydı.
Merhaba, Los Santos hava durumu haberlerine hoş geldiniz. Bugün şehrimizi yarrak gibi bir hava bekliyor. Kasaba tarafında yoğun sis ve buzlanma bekleniyor. Araçlarınıza kar lastiği takmayı unutmayınız. Orta kasabalarda aşırı derece sağanak yağış bekleniyor. Kasabaya gitmeden önce yağmurluğunuzu aldığınızdan emin olun. Eğer şehirdeyseniz hiçbir sıkıntı yok.
Ee, daha sonrasında itfaiye ekipleri çok enteresandır ki yangını söndürürken kendi yangın araçlarını da yakmayı becerdiler.
Hı hı.
Kendi araçları da alev aldı efendim burada. Çok korktuk <laughs> değil mi beyefendi?
Evet, görüyorsunuz.
Çok doğru.
İnsanları böyle korkutan ve heyecanlandıran yine bir insanın maalesef yaptığı...
Cani bunlar. Cani. Elvis Bey, muhabirim. Su Hanım gerçekten
Evet, yine bir atmayın izmaritinizi yerlere. Siz burada mıydınız?
çok doğru. Olay gerçekleşirken şu sol taraftaydım iskelede ve e, birkaç benzin akıntısı gördüm şahsi olarak e, bir aracın deposundan. Artık e, mekanikler arabaları doğru tamir edemiyor mu? Yoksa aracın sahibi bir yere mi çarptı, benzin mi döküldü bilmiyorum.
Ha.
Lan Oliver!
Ha Oliver senin ayaklarınla oynayacak.
E, bir baktım sonra bir izmarit, sonra bir şey, böyle bir yangın bir anda alevlendi, hiç anlayamadım. Göz kapanır gibi. Göz açıp kapayıncaya kadar yani olay yeri cehenneme döndü.
Hı hı. İtfaiyenin geç geldiğini e, siz de onaylıyor musunuz?
Siz onaylıyor musunuz öncelikle?
Ben onayladım.
E, buradaki beyefendi öyle söyledi de.
Şenşevko Bey eğer onaylıyorsa tabii ki de doğrudur. Ee, onun fikrine karşılık benim fikrim de aynı. Ee, itfaiye azıcık geç geldi.
Ya keşke isim vermeseydik ya.
Hmm, buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen biraz daha duyarlı olunuz.
Lütfen.
Ve insanlara da seslenelim.
Burada sonuçta insanların can sağlığı önemli.
Sigara içmeyin. Sigara içmeyin.
Hayır, sigara buna biz karışamayız. Tabii ki kötü bir şey ama yere atmayın, denize atmayın, atmayın.
Olay yerine bakmak için geldiğimde hala yangınlar vardı.
Sanırım itfaiye kendini açıklamak için yok değilmiş.
neyse ki fire- Neyse, neyse ki Fire Departman gelip hemen yangını müdahale etmeyi başardılar.
Kimseye bir şey olmadı değil mi?
Orayı bilmiyorum. Burada hastane personelleri buradaydı. Herhangi bir olumsuz durum için ama bu konuda bir bilgi bilmiyorum.
E, olay zamanında buradaydık. E, öncelikle <clears throat> balık tutan masum bir vatandaş e, iskelede bu e, Cüneyt isimli Allahsızın çıkardığı yangın sonucunda havai fişekleriyle beraber çıkardığı yangının sonucunda e, beyefendi balık tutarken birden alevlere büründü. Öyle olunca iskeleden atladı. Yangın söndükten sonra e, Efecan Durgun sağ olsun, e, kahraman Efecan Durgun e, kişinin suda olduğunu hatırlayıp bize e, aşağıya atlayan bir adam var dedi ve biz koşa koşa gittik, baktık suda hareketsiz yatıyor. Yani o zamandan beri sudaymış. Hemen atladık, çıkarırken e, bu Cüneyt'in isimli şahıs da e, Allah'ından bulmuş olsa gerek ki o da suda, e, o da bizle beraber atladı ama herhalde e, yüzmeyi çok iyi bilmiyor. O da çırpınmaya başladı. Onu da aldık aşağıda, ikisi de baygın şu an.
Sırtını düşünmüş.
İkisi de baygın.
Ee, itfaiyenin geç geldiği hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
dayı-
Geç geldiği hakkında bir duyum aldık.
Kesinlikle bu konuya katılıyoruz.
Doğru, doğru, doğru.
Ee, Fire Department'ı buradan kınıyoruz. Ben ve kardeşim Betüllah Durgun e, kendim kendi şeylerimi üfleyerek yangını söndürmeye çalıştık.
Göreve çağırıyorum.
Daha sonrasında kendi arabamızın e, bagajında bulunan yangın tüpleriyle müdahale ettik. Yani departmanı göreve davet ediyorum. Bu tarz olaylar Santos halkına yakışmıyor.
Yani, evet, evet.
Özellikle böyle güzel e, departmanlara asla yakışmıyor.
Buradan yetkililere sesleniyoruz.
Ya bu itfaiyeciler nerede? Bunları göreve çağırıyorum. Allahsız mısınız? Hiçbir inancınız yok mu? Burada millet yandı, yandı. Millet yanarken sizler neredeydiniz?
Umarız herkes iyidir.
Biz burada tükürükle, tükürükle yangın söndürmeye çalıştık lan. Neredeydiniz bunca zaman?
Evet, halka teşekkür ediyoruz buradan. Size de teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Her zaman.
Sağ olun, sağ olun. Her zaman, her zaman buradayız.
Vatandaşlık görevimiz.
Her zaman. Her zaman.
Siz de burada mıydınız beyefendi?
Çok zordu. Çok zordu bizim için.
O da buradaydı. O da baş kahramanlardan biri.
Bir sıra- Efecan'la birlikte bir mahsur kaldık. Kendimizi aşağı atmak zorunda kaldık merdivenlerden. Çünkü alevler üstlerimize doğru.
geldi Edis doktor.
Evet, görüyorsunuz maalesef. E,
İtfaiye yine geç kaldı. Ambulans geç kalıyor. Bu nasıl bir şey
Yani başarılı olmuş olsa bile belki daha erken gelse çok daha başarılı olurdu.
Bu saatten sonra bir travma sahibi oldum sayesinde. Aracıma nasıl benzin alacağım onu hiç bilmiyorum. Gerçekten korkuyorum. Bayılmışım, elimden zor çözmüşler. Bilmiyorum nasıl bir kimyasal kullandılarsa. Elim,
Peki benim...
elim bir sürü derisi, derisi söküldü.
Buyurun.
Ve ben doktorum. Ellerimi kullanarak bu mesleği icra ediyorum.
İnanılmaz gerçekten.
Bunun gerçekten soruşturulup araştırılıp kim olduğunu çıkarılmasını istiyorum. İnsanlara da söylüyorum. Dikkatli olun. Gerçekten dikkatli olun. Aramızda böyle ruh hastaları mevcut.
Evet, maalesef son zamanlarda zor günler yaşıyoruz. Ee, bunlar yetmiyormuş gibi bir de eşek şakalarına maruz kalıyoruz. Ee, ben buradan sorarım ki şimdi o benzinlikte hiç mi e, kimse görmedi bunu? Ya da hiç mi kamera, güvenlik? Yani bunu yapanlar umarım bir an önce yakalanır. Geçmiş olsun diyoruz tekrar size de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Weazel Haberler'in bugünlük sonuna geldik. Ben Su Güneş. Herkese güneşli günler dilerim. Teşekkürler.